Dönebilirsin geri.
Hüseyin.
Ayağım sakat ya benim.
Sandalyen yok mu?
Yok. Ayağım sakat. İki yaşındayken böyle oldu, hiç bir yere gidemiyorum.
Annesi cezaevinde, babası da madde bağımlısı. Ben de atsan atılmayı, satsan satılmayı. Mesela e, ciğerimin ciğeri. Atamayayım bir ekmeği mesela bölüşüp yiyik çocuklarına.
Durumu ne? Nasıl bir rahatsızlığı var onun? Niye böyle?
O çocuğun ayağı sakat işte. Küçük yaştan ayağının üstünde araba tekerlekleri geçmiş. Yardımsever birileri ameliyat ettirdi. Parça aldılar halçasından ayağına eklediler. O, ondan sonra bu çocuk böyle kaldı. Daha yaptıramadık biz. Bizim de durumumuz yok. Eşim vefat etti.
Kaykayla mı?
Evet, kaykayla. Kaykayla işte bir eli, bir ayağı sakat ayağı üstünde bir eliyle geziyor.
Okula gitti mi?
Hayır, gitmedi.
Hiç.
Ki he salamadım. Durumum olmadığı için salamadım. Ben ilgilenemedim. Başımda da aklı keser adamım yoktu. Ben de gidip yardımını alamadım. Ev temizliğine gidiyorum. Bazen çocukları eve bırakıyorum. Ev temizliğinde işte beş yüz altı yüze temizlik yapıp geliyorum. Akşama kadar çocuklara ekmek öteber alıp yediriyorum. Peynir, zeytin. Evet, o şekilde geçiniyorum. Bazen çuval alayım. Çöplerden e, laylon pet toplayıp satıyorum. Engelli maaşı yok. Herhangi bir yardımım yok. Sadece bir doluluk maaşım var. bin iki yüz iki aydan iki aya benim.
Ee, Serdar hiç okula gittin mi?
Mefa abi geldi. Gitmedim.
Neden gitmedin? Gitmek ister miydin?
Gitmek isterdim de annemin mecburu yokken götüremedi. Kimse aklında kesen birisi de yoktu.
Annen nerede peki? Sen kimle yaşıyorsun?
Nenem de yaşıyorum, annem de zaminde. İki yaşındayken arabada düştüm. Kaza geçirdik. İki yaşıma kadar böyle oldum büyüyene kadar.
Hı hı.
Evet.
Kaykayla mı dışarı çıkıyorsun?
Evet.
Kaykay?
Yürümek istiyorum ama yürüyemiyorum.
Kay.
Ayağımın iyileşmesini isterim. Ama okula gitmek isterim.
Hı hı.
Ayağımın düzelmesini de isterim. Ameliyatla inşallah düzelir.
Tamam.
Getir onu getir.
Hüseyin gel.